Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti'ni incelemeye devam ediyoruz. Bu ikinci dersimizde Osmanlı Devleti'nin bu yüzyılda yaptığı ıslahatları inceleyeceğiz. Gerileme döneminde acaba Osmanlı Devleti hangi düzenlemeleri, ıslahat çalışmalarını yaptı? Bu yüzyılın başında Lale Devri yaşandı. bin yedi yüz on sekiz bin yedi yüz otuz yılları arasında. Lale Devri Pasarofça Antlaşması ile başlar, Patrono Halil İsyanı ile sona erer. Bu dönemde padişah üçüncü Ahmet, devrin sadrazamı ise Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'dır. Yapılan çalışmalarda bu devrin yaşanmasında e, bu idareciler ön plana çıkmıştır. Şimdi yapılan çalışmaları sırayla inceleyelim. İlk olarak matbaa açıldı. Osmanlı Devleti'nde ilk kez matbaa açıldı. Matbaa e, İbrahim Müteferriki tarafından Üsküdar'da kuruldu. Matbaa Avrupa'dan aldığımız ilk teknik araçtır bu dönemde. Matbaada kültürel eserler basıldı, dini eserler basılmadı. Matbaada dini eserlerin basılmamasında o dönemde hattatların işsiz kalmasını önleme düşüncesi etkili olmuştur. Çünkü Osmanlı Devleti'nde hattatlık sanatı diye bir zanaat vardı ki kitaplar çok hızlı bir şekilde bu hattatlar tarafından yazılıyordu. Yine bu dönemde gerçekleştirilen önemli e, girişimlerden bir tanesi Avrupa'da ilk defa geçici elçilikler kuruldu. Geçici elçilikler açıldı. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Avrupa'dan geri kalındığını anlaşıldığının, batıdaki gelişmeleri takip edilmek istendiğinin göstergesidir. Avrupa'da elçiliklerin açılması Avrupa, Avrupa ile diplomatik ilişkilerin olduğunun, diplomatik açıdan Avrupa ile daha yakın ilişki kurulduğunun göstergesidir. Bu dönemde Yalova'da kağıt fabrikası kuruldu. İznik ve Kütahya'da çini imalatı fabrikaları kuruldu. İstanbul'da kumaş fabrikaları kuruldu. Yeniçerilerden Tulumbacı İtfaiye Teşkilatı oluşturuldu. Bu dönemde İstanbul'da yangınlar fazlaca arttı. Özellikle İstanbul'da yapının, mimarinin ahşap olması e, yangınların artmasında etkili oldu. Lale Devri'nde ilk defa çiçek aşısı kullanıldı. Çeşitli dillerden tercümeler yapıldı. Mimaride ilk kez Avrupa tarzında eserler inşa edildi. Özellikle bu dönemde sivil mimari çok gelişti. Köşkler, bahçeler, kütüphaneler bu dönemde yaygın bir şekilde yapıldı. Özellikle İstanbul'da. üçüncü Ahmet Çeşmesi bu döneme ait en önemli mimari eserlerden bir tanesidir. Bu dönemler, bu dönemde minyatürde Levni, şiirde Nedim meşhur olmuştur.
Lale Devri ile ilgili e, şu notları düşebiliriz. Avrupa'yı tarzda ilk ıslahatlar Lale Devri'nde yapılmıştır. Bu dönemde askeri ıslahat yapılmamıştır. Bu dönemde aşırı israf, eğlence ve devlet adamlarının savaşlarda olan başarısızlıkları nedeniyle patrona Halil isyan çıkmıştır. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. İsyancıların matbaa gibi teknik ıslahatlara dokunmaması, isyanın ıslahatlara karşı olmadığının bir göstergesidir. İsyan yönetimde başarısız olmuş, israf ve eğlenceye düşmüş devlet adamlarına karşı olmuştur. Birinci Mahmut dönemi ıslahatlarına bakacak olursak, birinci Mahmut bin yedi yüz otuz bin yedi yüz elli dört yılları arasında hükümdarlık yapmış. Bu dönemde askeri alanda ıslahatlar yapılmıştır. Özellikle e, Humbaracı Ahmet Paşa, yani Comte de Bonneval ismi alan Fransız subayı Müslüman olmuş ve Osmanlı Devleti'nin görevinde, Osmanlı Devleti'nde görev almıştır. Kendisine topçu ve humbaracı ocakları verilmiştir ve bu ocaklarda yaptığı ıslahatlar, Avrupa'yı tarz ıslahatlar Osmanlı Devleti'nin bu dönemde başarılı olmasına neden olmuştur. Özellikle bu ıslahatların faydası bin yedi yüz otuz altı bin yedi yüz otuz dokuz Rus ve Avusturya ile yapılan savaşlarda görülmüştür. Osmanlı Devleti bu savaşları kazanmış, toprak kazanmıştır. Yine bu dönemde ordunun subay ihtiyacını karşılamak üzere Kara Mühendishanesi açılmıştır. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Avrupa'yı tarz yapılan bu askeri teknik okulun açılması ile eğitim birliği bozulmuştur Osmanlı Devleti'nde. E, artık Avrupa'yı tarzda okullar eğitime başlamıştır. E, bugünkü Kara Harp Okulu'nun temelleri atılmıştır diyebiliriz. Daha sonra Avrupa'yı tarzda yapılan ıslahatlar üçüncü Selim döneminde ve daha sonra ikinci Mahmut döneminde de devam edecektir. Yine bu dönemde askeri alanda ordu, takım, bölük, tabur, alay şeklinde ordu sınıflandırılmıştır. Ee, bu dönemde yapılan en önemli askeri ıslahatlar bunlardır. üçüncü Mustafa askeri alanda ıslahat çalışmalarına devam etmiştir. Yine bu dönemde bir Fransız olan Baron de Tott, Osmanlı Devleti'nin ordusunda ıslahatlarda bulunmuştur. Topçu ocağını düzenlemiştir. Sürat Topçuları adıyla iki bin kişilik bir özel birlik oluşturulmuştur. Deniz subayı yetiştirmek amacıyla Deniz Mühendishanesi kurulmuştur. Ve bu dönemde ekonomik problemlerden dolayı, ekonomik sıkıntılardan dolayı Osmanlı Devleti ilk kez iç borçlanmaya gitmiştir.
Donanma, tersane ıslah edilmiştir. Birinci Abdülhamit döneminde askeri ıslahatlar devam edilmiştir. İstihkam okulu açılmıştır. Sürat topçuları adıyla kurulan ocak geliştirilmiştir. Yeniçeriler arasında sayım yapılmıştır. Acaba Yeniçerilerin içerisinde ocakta olmadığı halde bu şekilde maaş alan var mı diye. Yine ulufe alım satımı yasaklanmıştır. O günkü ekonomik krizden dolayı Yeniçeriye, Yeniçerinin alacağı maaş karşılığında bir ulufe kağıdı verilmektedir. Devlet bu kağıtları hazineden ödeyemediği için Yeniçeri bu kağıtları esnafta bozdurmaktadır. E, tabii ki bu durum Osmanlı Devleti'nin ekonomisi için bir sıkıntı oluşturmuştur. Çünkü esnaf elindeki bu kağıtları biriktirmiş, devletten alacakları birikmiş ve bir süre sonra vergi vermeme durumuyla karşı karşıya gelmiş. Ulufe alım satımı yasaklanmıştır. Yine bu dönemde humbaracı ve lağımcı ocakları ıslah edilmiştir. Dönemin son hükümdarı üçüncü Selim'dir. üçüncü Selim köklü ıslahatlar yapma düşüncesindedir. Özellikle Fransa'dan yararlanarak büyük ıslahat, köklü ıslahatlar yapmayı düşünmektedir. Yapacağı ıslahatlara Nizam-ı Cedid adını vermiştir. Bu ıslahatların en önemlisi Avrupa'yı tarzda kurdurduğu Nizam-ı Cedid adıyla kurulan ordudur. Nizam-ı Cedid ordusunun masraflarını, harcamalarını karşılamak için İrad-ı Cedid adıyla bir iç hazine oluşturmuştur. Islahatlar yarıda kalmaması için. Yine bu dönemde Mühendishane-i Berr-i Hümayun, Kara Mühendishanesi ve Mühendishane-i Bahri Hümayun, Deniz Mühendishanesi geliştirilmiştir. Avrupa tarzda yenilenmiştir. Avrupa'da ilk devamlı sürekli elçilikler bu dönemde kurulmuştur. Resmi devlet matbaası kurulmuştur. Devlet memurlarına yabancı dil öğrenme şartı getirilmiş ve Osmanlı Devleti'nin e, resmi yabancı dili Fransızca olmuştur. Devlet bürokrasisinde görev olan memurların dil bilme şartı getirilmiştir. Eyaletlerde düzenlemeler yapılmıştır. Üçüncü Selim devlet adamlarından ıslahatların başarılı olabilmesi için bir rapor hazırlatmıştır. Üçüncü Selim yapacağı ıslahatlara destek bulmaya çalışırken bir tarafta Fransız ihtilali meydana gelmiş Avrupa'da. İçte de yine bu ıslahatlardan rahatsız olan, özellikle Kapıkulu askerleri içerisinde, Yeniçeri içerisinde, Topçu Ocağı içerisinde rahatsız olan e, askerler ıslahatlara karşı baş kaldırmışlar ve özellikle Kabakçı Mustafa isyanı ile üçüncü Selim dönemi Nizam-ı Cedid ıslahatları dönemi sona ermiştir. Nizam-ı Cedid ordusu kaldırılmıştır. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Nizam-ı Cedid ordusunun kaldırılması yenilikçilerin zayıf olduğunu göstermektedir. Yani yenilik yapma taraftarlarının bu dönemde zayıf duruma düştüğünü göstermektedir. Üçüncü Selim ıslahatlarında Fransa'yı örnek almıştır. Fransa'dan yararlanarak oradaki bürokratlardan, teknik elemanlardan, teknokratlardan destek alarak ıslahat yapmaya çalışmıştır.
Üçüncü Selim kapsamlı ve köklü ıslahatları yaparak sonraki dönemlere örnek olmuştur. Özellikle ikinci Mahmut döneminde bu köklü ıslahatlara ikinci Mahmut devam etmek isteyecektir. on sekizinci yüzyıl ıslahatlarının genel özelliklerini bir değerlendirecek olursak, on sekizinci yüzyılda daha çok askeri alanda ıslahat yapılmıştır. Bu dönemde askeri ıslahatlara ağırlık verilmesinin temelinde savaşlarda alınan mağlubiyetler, kaybedilen toprakları geri alma düşüncesi, devletin saygınlığının yeniden kazanılmak istenmesi vardır. Yönetim ve hukuk alanında ıslahat yapılmamıştır. İlk kez bu dönemde Avrupai tarzda ıslahat yapılmıştır. on sekizinci yüzyıl ıslahatları on dokuzuncu yüzyıl ıslahatlarına göre daha köklü, daha verimlidir. Osmanlı Devleti bu dönemde Avrupa'dan geri kaldığını kabul etmiştir. Bu yüzyıl ıslahatları da Osmanlı Devleti'nin gerilmesine, gerilemesine çözüm getirememiştir. Bu yüzyılda yapılan ıslahatlar da şahıslara bağlı kalmış, zaman zaman menfaat ve çıkar çevreleri tarafından, asker tarafından engellenmiştir. on sekizinci yüzyılda ıslahat yapmayan tek padişah üçüncü Osman'dır. Sevgili arkadaşlar, şimdi on sekizinci yüzyıl ıslahatlarını bu ikinci bölümdeki dersimizde inceledik. Birkaç örnek Ö S S sorusuyla konumuzu bitireceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyıldan itibaren görülen aşağıdaki gelişmelerden hangisi Avrupa devletleriyle diplomatik ilişkilere eskisinden daha fazla önem verildiğinin en güçlü göstergesidir diyor sorumuz. Diplomatik ilişkilere önem vermek için Avrupa'da elçilikler açtık. Bunun göstergesi Avrupa'da devamlı elçiliklerin kurulmasıdır. Cevabımız C. Osmanlı Devleti'nde bir iki üç gelişmelerinden hangilerinin Avrupa'yı yakından tanımaya olanak sağladığı savunulabilir diyor. Avrupa'yı yakından tanıyabilmek için Avrupa'ya gitmek lazım. Soru kökünde bu var. Yakından tanıma. Vesayet, veraset sisteminde değişiklik yapılarak hanedanın en yaşlı üyesinin hükümdar olması. Bunun Avrupa'yı yakından tanımayla bir ilgisi yok. Taht kavgalarını önlemeye yönelik yapılan bir çalışmaydı. Avrupa'ya öğrenci gönderilmesi vardır. Avrupa'da elçilikler açılması vardır. Cevabımız iki ve üç Edirne. Osmanlı İmparatorluğu'nda askeri eğitim kurumlarının Batı tarzında teşkilatlandırılması için Avrupalı uzmanlardan yararlanması kaçıncı yüzyılda başlamıştır? Ö Y S sorusu olarak sormuşlar. Bilgi sorusu on sekizinci yüzyılda. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı İmparatorluğu'nda yapılan ıslahat hareketlerinin özelliklerinden biri değildir diyor. D şıkkında halk hareketlerinin bir sonucu olması. Osmanlı Devleti'nde yapılan ıslahatlar halktan gelen bir talep üzerine halk hareketi sonucu, sonucunda olmamıştır. Cevabımız Diyarbakır. Diğer şıklar ıslahatların özellikleridir.